Nı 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 nı. Puh! Merhabalar, Shingeki no Kyojin'in seksen ikinci bölümü incelemesini yapacağım şimdi. Ee, geçen aydan belki hatırlarsınız, ben bayağı atarlanmıştım Hajime Isayama'ya ya. Demiştim, eğer böyle gidersen işte ne zaman göreceğiz animenin ikinci sezonunu, iki bin ellide mi vesaire. Hajime Isayama seksen ikinci bölümde hızlanmadı ama bombayı da patlattı açıkçası. Ee, bombayı da patlattığı için, e, size bir açıklama yapmak istiyorum öncesinde, olaylara girmeden önce. E, a-, aramızda mangada güncel olmayan veya animeyi takip eden ama ya videoya da bir bakayım bakayım ne oluyormuş mangada bir öğrenivereyim diyenler olabilir. Yani, e, çok önemli şeyler oldu. seksen ikinci bölümde ileride çok büyük spoilerlar vereceğim, inceleme olduğu için tabii ki. O yüzden eğer videoya devam etmek istiyorsanız bile bunun farkında olarak ederseniz sevinirim. Sonradan olay çıkmasın, sakince evlerimize dağılalım diye diyorum. Evet, şimdi rahatladığıma göre devam edebiliriz. Böyle yine, e, geçen sefer atarlıydım, bu sefer çok hüzünlüyüm. Çok çok hüzünlüyüm. Armin maalesef öldü. Oh dedim, kurtuldum. Evet, Armin büyük ihtimalle öldü. Ölmediğini söyleyen bir sürü teori var. Ancak ya ben de o teorileri desteklemek istiyorum. Ancak Ar-, görünüşe bakılırsa Armin maalesef öldü. Isayama aylar öncesinden söylemişti bir ana karakteri öldür-, öldürmeyi planladığını. Ancak, e, anime ve manga advisorlarının, bu genellikle ünlü olan mangaların, mangakaların başlarında böyle onların başlarının etini yiyen, işte onu öldürme, fanlar kızar, onu şöyle yapma, bunu yap, şöyle yap, böyle yap diyen advisorları, akıl vericileri bulunuyor. Isayama da genç olduğu için başında çok fazla başının etini yiyen kişi olduğunu biliyoruz. Ee, ve fikrini değiştirdiğini düşünmüştük. Ben açıkçası bunun Levi olabileceğini düşünmüştüm, bu öldürmeyi düşündüğü kişinin. Belki de Levi'ydi ve fikrini değiştirdi tekrardan, bilemiyoruz. Ancak seksen ikinci bölümde gördüğümüz üzere Armin çok da feci bir şekilde, yani gerçekten sinirleri bozacak kadar kötü bir biçimde maalesef öldü. Ee, ben seksen birinci bölüm incelemesinde dediğim gibi Levi'ye yönleneceğini düşünmüştüm hikayenin. Levi hiç yok. Ne Levi, ne Zeke, ne Serum, onlardan hiçbir, e, şey yok, bölüm yok. Yalnızca Colossus Titan ve Armor Titan iki taraf var. Colossus Titan tarafında Bertolt Hoover, Colossus Titan'ımız altmış metrelik, Eren ve onun omzunda da papağan gibi Armin var. Diğer tarafta da geri kalan Survey Corps üyeleri var. Mikasa'ydı, Jean'dı, işte söyle Sasha'ydı. Heh, Sasha'ydı. Ee, Sasha ve Jean da çok ağır yaralandı. Onların tarafında da çok büyük Yani umarım kayıplar olmaz. Ama kayıplar olması gerekiyorsa da olsun, yani kurgunun ilerlemesi açısından olması gerekiyorsa da olsun. Sasha'nın zaten bir elli bölüm kadar önce ölmesi gerekiyordu mesela, bu bilgiyi de vereyim. Ancak sevilen bir karakter olduğu için devam etmesinde karar kıldı Hajime Isayama. Bu sefer çok ağır yaralandı. Ancak e, yine Armor Titan tarafında bir şeyden söz edebiliriz. Hani yengiden, yengi değil, e, yenmek üzereler, ondan söz edebiliriz. Ama diğer taraftan e, Bertolt Hoover, Colossus Titan ne oldu? Eren duvarın üzerine çıktı. Ben demiştim aylardır Eren böyle yatıyor demiştim. Eren duvarın üzerine çıktı. O şekilde yenilerek tekrar aşağı düştü. Oradan Armin fırladı. Zaten bu bölümün adı The Brave, cesur olan. Armin e, sürekli, işte Titan Shifter'lar sürekli insandan Titan'a, Titan'dan insana dönüşürken gitgide Titan formları gitgide zayıflıyor. Armin bunun farkına varıp e, Colossus Titan'ın, Bertolt'un üzerine yürümeyi planlamıştı zaten. Kendini feda ederek. Bu kendini feda etme şeyinin de ne olduğunu bu bölümde öğrenmiş olduk iyice. Eren böyle yerde düşüp yatarken duvardan kaydı gitti. Armin atladı ve Colossus Titan bildiğiniz gibi şekil değiştirirken e, çok büyük bir buhar saçıyor. Yani ateş vücudundan çıkıyor. Bunu daha önceden de anime adaptasyonda da görmüştük. Bir, birkaç kişiyi öldürmüştü hatta bu şeyle. Yan içindeki şeyle insanları tamamen yakabilecek kadar büyük bir alev, duman çıkartıyor. Armin bunu önemsemedi ve aynı zamanda çok güzel diyaloglar, yine Armin'in o klasik felsefik diyalogları vardır ya, o diyalogları kurarak ben her şeyimi Eren'in bu savaşı kazanacağına yatırdım. Bu savaşı kazanıp okyanusu göreceğine yatırdım dedi. Ee, Eren'le Armin'in hayaliydi okyanusu görmek. Ve o şekilde Bertolt'un üzerine gitti. Colossus Titan üzerine gitti ve yandı. Yanmakla kalmadı. Tamamen yanmakla kalmadı. O koca adamın böyle Titan'ın altmış metre Titan'dan böyle kafasından çat diye aşağı çakıldı. Yani yüzde doksan dokuz nokta dokuz oranında öldü Armin. Hala beyninin yaşadığını, hani beyin ölümünün gerçekleşmediğini söyleyenler var. Bu teoride de Levi'nin seksen üçüncü bölümde gelip yetişip bir şekilde Zeki Meki'yi alt edip yetişip o serumu Armin'e yedireceği, içireceğini, işte Bertolt'u yedireceğini Titan'a dönüşmesi için ve Armin'in de bir Titan Shifter'a dönüşebileceğini söyleyenler var. Bu teori ne kadar geçerli bilmiyorum çünkü Levi gerçekten uzak ve başı şu an biraz şeyde gibi, belada gibi. Çünkü Erwin'e ben söz vermiştim ve Zeki'yi alt edeceğim diye o, o gazda gidiyor.
O yüzden Armin başka bir şekilde yine başka bir şeye dönüştürülebilir mi? Çünkü Armin'in özelliği beyniydi. Beyin ölümü gerçekleşmediyse yine bu bundan bir korkunç bir titan oluşturup yine beyni Armin'in beyni olabilir. Yani çok saçma sapan gelebilecek, çok ekstrem gelebilecek teoriler de ürettiler. Şu anda kimse ne yapacağını bilmiyor. Hiç beklenmedik bir durumdu çünkü. Ishiyama'nın bu kadar direkt ve acı bir şekilde Armin'i öldürebileceğine kimse ihtimal vermiyordu. Ben Armin'in yani ölümünün Eren'in karakter gelişimi açısından çok büyük faydaları olacağını düşünüyorum. Eren çok daha şevklenecek bu titanları öldürme karşısında ve çok daha olgunlaşacak. Ancak ya Armin'i kişisel olarak sorarsanız ben Armin'i gerçekten çok seviyordum. Seviyorum. Dili geçmiş zaman kullanmayayım. Seviyorum. O yüzden Armin ne olacak? Eğer yaşarsa nasıl yaşayacak? Şu an için herhangi bir fikrim yok. Titan Shifter'a dönüşür mü bilmiyorum. Ancak belki de tek şeysi, çözümü Titan Shifter'a dönüşmesi ve yeniden e, o vücudun üretilmesi, yeniden kendine gelmesi. Yine buna karşı teoriler var. Zeke'nin gözlük kullanması mesela. Zeke Titan'a dönüşmeden önce gözü bozuktu. Titan'a dönüştükten sonra neden gözleri düzelmedi diye soruyorlar. E, Armin'in vücudunun tamamı yandıysa Titan'a dönüştükten sonra vücudu düzelemez diyorlar. Bunu örnek gösterip. O nedenle açıkçası ben de bilmiyorum ne olacak. Ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum ama gerçekten çok çok üzgünüm. Dün akşam okudum bölümü. Leakler geliyordu sürekli. Herkes çok şoktaydı. Armin ayrıca çok önemli bir karakter Hajime Isayama için. Çünkü narrator, anlatıcı rolünde. Daha ilk bölümden beri anlatıcı rolünde. E, Mikasa pek fazla konuşmuyor. Eren herkese atar yapıyor. Ben böyle Survey Corps'a katılacağım, siz nesiniz, biz nesiniz diye. Bunu anlatan, olay, olayları anlatan hep Armin olmuştu. Armin, biz işte şurada yaşadık, biz şurada büyüdük, Titanlar geldi, öyle oldu, böyle oldu. Bunları hep anlatan Armin'di. Isayama Armin'i farklı bir yönden, farklı bir karakter olarak kullanıyordu aynı şekilde. Anlatıcı olarak ve farklı, daha idealist birisi olarak. O bir kenara koymuştu onu. Ondan vazgeçebilir mi? İnanın bilmiyorum. Bakalım ne olacak? Ben de merak ediyorum. seksen üçüncü bölümde yine yine gelişmelerin olmasını bekliyorum açıkçası. Bu sefer Isayama'ya güveniyorum. Isayama yapacaksın biliyorum. Ee, seksen, seksen ikinci bölümde gelişmelerin çok olması, böyle ani bir gelişme olması nedeni de volüm sonu olması. Her volümün sonunda Isayama bekleyip bekleyip bir bomba patlatıyor. İşte ilk volümün sonunda Eren'in Titan Shifter oldu, Titan değiştir, Titan'a dönüştü ortaya çıkmıştı. Diğerinde Anna ortaya çıkmıştı. Diğerlerinde Bertolt ortaya çıkmıştı. Böyle böyle böyle. Şimdi Armin yine mükemmel çizmiş Isayama. Çok güzel çizmiş. Bütün o aksiyon sahnelerini, o duygusal işte okyan, okyanusu göreceğiz birlikte bilmem ne onları falan müthiş çizmiş ama çocuk gitti.
Bakalım ne olacak seksen üçüncü bölümde? Levi yetişebilecek mi? Armin'i kurtarabilecek mi o, o elindeki serumla? Bunu görmüş olacağız. Ben de açıkçası çok merak ediyorum. O zaman seksen üçüncü bölümde görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşçakalın. İyi bakın kendinize. Bay bay.